Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapay maske yapıyoruz. Kendi evimizde, kendi imkanlarımızla maske yapıp kullanacağız.
I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your
Şu an elimde likralı bez var arkadaşlar. Bu bez sayesinde maske yapacağım. Makasımız burada. Bunu kesmeye başlayalım arkadaşlar. 13'e
commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating thanks to all the rumors you be claiming. It's cool
25 keseceğim arkadaşlar.
with you so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
Şu fazlalıkları alalım arkadaşlar. Şu an şöyle bir şey elde ettik arkadaşlar. Şu kenarlarını da alacağım. Güzel gözükmesi için.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find
Şöyle son halini göstereyim. Şu an bunu ikiye katlayacağız arkadaşlar. Evet. Şu kenarlardan hafif keseceğiz arkadaşlar. Kulağımızın geçeceği yerlerden.
somebody else to love you one day. Yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Kestik arkadaşlar. Son durum böyle. De bunu takayım deneyim.
So now I gotta say goodbye.
Arkadaşlar maskemiz bu şekilde. Siz daha farklı bezler bulup daha güzelini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an elimde olan bez buydu. Çok ince bu. Daha kalınıyla yapabilirsiniz. Bunu tertemiz yıkayıp öyle kullanın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.